Kimileri tutamayacağı vaz. Caz ve de funk soundlarla eder dans. Yeni şans olur tanışmak mavi elmas. Birkaç tane makara ve olursun hassas.
Olursun hassas.
Belki şimdi bu sözlerle dans. Tek bir fiil derdi sal. Heykel gibi durup özgürlüğe baka kaldım Fransız.
<laughs>
Sözlerim ansız, satırları bıraktığın yara gibi tuzlu ise üstü sende kalsın.
Sende kalsın.
Sorguladım düşüncemi, bilemedim kaçmadım. Başlangıcı çaldım ama gerisine bakmadın.
Bakma.
Yakalama memur beni, ben bir şey yapmadım.
Yapma.
Sonunda bak ölümümü Polat'la yalanladım. İmkanımız yokken de yapmadık, varken de yapacaktık ama adım atmadık.
Varken de yapacaktık ama adım atmadık.
Piyasanın gerisinde kaldık, baka kalmadan gerideyiz, önden moruk bakmadık.
Piyasadık.
Dramlar bak güzelmiş de sample'da hiç sarmadı. Yapamayan moruk rap işini hiç yapmasın. Olamayan olana da gasulanmasın.
Olamayan olana da gasullanmasın.
otuz sene stream yok, bu saat rüyadasın. Verse'ün seni ikincisi kitap falan yok moruk.
Uyan.
Yeteneksiz aptalları ünlü eder mont bozuk.
Moşler.
Yine borç akıl lazımsa benimki boş koşup sonunda hedef olur Macintosh soluk.
Mek.
Eğer bir rap yaptıysam moruk kasıtlı yapmışım. Kafamda düşünceler üstünde balıkçı şapkası.
İşte bu.
Kolam sidik gibi olana kadar bir verse yazarım. Çünkü okul zor. O yüzden tam yazdığım kadarım. Şu an kaydettiğim kelimeleri ileri yatırım.
<laughs>
Zaten tutmazsa müzik işi bu sik beni batırır. Kaç hayattır ben çalıştım bak anca buraya geldim. Demek kripto koydum moruk. Bence manyak bir atılım.
Bitcoin.
Kafamda düşünceler, elde biraz kan. Çalışmam lazım ama kafam çokça dolu şu an. Çakır düşünceyle flow'ların arkasına rhyme show. Ortadayım sahnenin, onur duydum lan.
Onur duydum lan.
Mavi sirenleri görünce bak kaçarız biz ansız. Yanındaki nereye kaçtı konuya ben Fransız.
Konuya ben Fransız.
Almıyormuş mekana bodyguard damsız. O yüzden mekanınız oldukça ıssız.
O yüzden mekanınız oldukça ıssız.
Zor değil işim benim, sadece uğraşmıyorum. Adım Kerem, lakabımsa Şolam, hiç kaçmıyorum. TikTok'ta bak patlasaydı benim de bir videom. Alırdım ben aileme parlak bir model on.
Modelon.
Kimileri tutamayacağı vaz verir ve de hiç kaçmaz, emin ol. Yapılan iş seni aşmaz ise bencilliğin sikimde olmaz. Olsa da bak farz bile.
<laughs>